Arkadaşlar selamlar. Evet, Bitcoin şu anda doksan altı bin dolarlara falan denedi. Burada kalıcılık sağlayamazsa doksan dört bin dolar. Ee, altcoin'leri zaten konuşmaya gerek yok. Yani Bitcoin e, aşağı noktada bir ufak bir ulan acaba bir aşağıya mı insem dese çocukları yüzde yirmi yüzde otuz e, iniş yapıyorlar. Fazla bir vaktimiz zaten kalmamış. Ben iki iki buçuk ay dedim ama iki buçuk üç ay e, büyük düşüş için. E, yani Bitcoin buradan bir hareket başlattı başlattı. Yani şu anda doksan altı bin dolarları e, denedi. doksan altı bin dolarlardan sonra doksan dört ve seksen dokuz bandı var. Bu banda zaten geldikten sonra yine yukarı yönlü bir hareket görürüz. Karar arkadaşlar o hareketten sonra olur. Yani şu anda bu yapılan olayları, bu fiyatın burada olması e, Bitcoin açısından benim için hayal değil. Çünkü Bitcoin belli bir noktada hem kendi parasını geldi kazandırdı, hem e, doların kur farkıyla X beş yaptı. E, hadi o konuda bir şey diyemem ama altcoin'ler konusunda abi umarım şahsi pumplar hızlanır ve bu durum herkesi e, sonuca ulaştırır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı sakın unutmayın. Ben sürekli buradan atacağım abi. Sadece burayı takip edin.